En tatviye mesafete dünya anke hatta teral ahirete akraba ileyke minke. Tayyi hakiki odur ki, şimdi tay diye bir mesele var. Önce onu açıklamamız lazım. Tayyi zaman, tayyi mekan, bastı zaman, bastı mekan diye konular var. Bunlar kerametler konusunda anlatılır. Tay dürmek demek. Tayyi mekan, mekanın dürülmesi. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Miraç gecesinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gittiğinden bahsediyor. Ayet-i kerimeyle zaten sabit. Bu nedir? Tayyi mekandır. Mesela Beyhaki'de anlatırken abdest aldım diyor. Ibrık böyle çalkalanıyordu diyor. Miraç'tan döndüm, daha çalkantısı devam ediyordu. Bu kadar kısa bir zamanda çok uzun bir mesafeyi kat ediyor. Bu veli kullarda da olabilir. Mesela Hazreti Ali radıyallahu anh harbe giderken ayağımı diyor yerden kaldırıp atın üzengisine koyuncaya kadar inen Kuran ayetlerini hatmederdim diyor. Yerden kaldırıp şeye. Mesela bazı büyük alimler İmam Gazali, İmam Suyuti, İmam Nevevi gibi, Fahrettin Razi gibi çok telif yazan alimler o günün şartlarında bu kitapları nasıl yazdılar diye araştırma yapıyorlar. Bir türlü şey yapamıyorlar.
Ömrü vefa etmiyor hocam bazı.
<laughs> Ömürleri yetmeyecek derecede çok kitaplar yazmışlar. Mesela İmam Gazali Hazretleri diyor ya Rabbi zaman içinde zaman yarat diye Allah'a yalvarırdım diyor. Zaman içinde zaman yarat. Keramet, velinin kerameti haktır, ehl-i sünnet vel cemaat itikadı budur. Fakat esas tasavvufta bunlar büyük mertebeler değil. Esas tayyi hakiki odur ki, et-tayyül hakiki en tatviye mesafete dünya anke, dünyadan ahirete, yani buradan Konya'ya adım atıp gitmek değil de dünyadan ahirete gidebilmektir diyor. Hatta teral ahiret akrabe ileyke minke. Ahiret sana dünyadan daha yakın geliyor. Tayyi hakiki odur ki adam dünyaya asla aldanmıyor. Dünyanın zevk sefası onun Allah'a ibadetine engel olmuyor. Yani bu da aslında dünyayı atlamış adam manasında oluyor. Esas tayyi hakiki budur diyor. Buradan Maraş'a gitmek, İstanbul'a bir adımda ulaşmak falan diye şey değil de.